Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Sweet Bonanza nerede oynanır? En çok ödeme yapan platform olacak. Sizlere online casino oyunlarında nasıl kazanabileceğinizden, hangi stratejileri uygulayabileceğinizden ve özellikle de Sweet Bonanza gibi popüler slotlarda doğru adımları nasıl atmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Eğer siz de bu oyunu denemek isterseniz, videonun hemen altında oynayabileceğiniz bağlantıyı bulabilirsiniz. Sweet Bonanza, renkli görselleri ve yüksek ödeme potansiyeliyle oyuncuların en çok tercih ettiği oyunlardan biridir. Ancak sadece şansa güvenmek her zaman yeterli olmayabilir. Kazanma ihtimalinizi artırmak için bazı yöntemler vardır. Öncelikle oyuna bütçe kontrolüyle başlamak çok önemlidir. Bir oyun planı yapmadan, gelişigüzel bahis yapmak çoğu zaman hızlı kayıplara yol açar. Bunun yerine belirlediğiniz miktarı aşmadan, sabırlı bir şekilde ilerlemek uzun vadede size avantaj sağlayabilir. İkinci olarak, oyunda ne zaman risk almak gerektiğini bilmek çok önemlidir. Örneğin, düşük bahislerle oyunu tanımak ve sembollerin sıklığını görmek başlangıç için idealdir. Daha sonra kazançların artabileceğini düşündüğünüz noktalarda bahis miktarını yükseltmek stratejik bir hamle olabilir. Yani sadece rastgele oynamak yerine, oyunun akışını gözlemlemek size kazanç getirebilir. Siz de Sweet Bonanza'nın bu heyecanlı dünyasına katılmak isterseniz, videonun altındaki link üzerinden hemen deneyebilirsiniz. Bir başka önemli strateji, bonus turlarıdır. Sweet Bonanza'da en büyük kazançlar, genellikle free spin özelliklerinden gelir. Bu nedenle oyunu oynarken, bonus satın alma seçeneğini değerlendirmek mantıklı olabilir. Ancak bunu yaparken, elinizdeki bütçeyi aşmamaya özen göstermelisiniz. Çünkü her bonus satın alma denemesi, garanti kazanç demek değildir. Doğru zamanda, doğru hamleyle bu özelliği kullanmak, oyunun en kazançlı anlarını size yaşatabilir. Ayrıca unutulmaması gereken bir diğer noktada, duygulara kapılmadan oynamaktır. Birçok oyuncu kayıplarını telafi etmek için, kontrolsüz şekilde bahislerini artırır. Bu durum, daha büyük kayıplarla sonuçlanabilir. Bunun yerine oyunu bir eğlence aracı olarak görmek ve kazançları bir artı değer olarak kabul etmek, daha sağlıklı bir bakış açısıdır. Eğer siz de oyunu bilinçli bir şekilde deneyimlemek istiyorsanız, Sweet Bonanza'nın en çok ödeme yapan platformlarından birinde şansınızı deneyebilirsiniz. Linki aşağıda bulabilirsiniz. Son olarak, şunu unutmamak gerekir. Her oyuncunun oyun tarzı farklıdır. Kimisi sabırlı bir stratejiyle uzun süre küçük bahislerle oynamayı tercih ederken, kimisi daha yüksek bahislerle kısa sürede büyük kazançlar peşinde koşar. Her iki tarzda da önemli olan, nerede durmanız gerektiğini bilmenizdir. Sizi kazanca götürecek olan şey sadece şans değil, aynı zamanda doğru stratejiyi uygulamaktır. Eğer siz de Sweet Bonanza nerede oynanır? En çok ödeme yapan platform sorusunun cevabını merak ediyorsanız, doğru yerdesiniz. Bu oyunu hemen deneyebilir.
Kendi stratejinizi uygulayarak kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Videonun altında sizin için özel olarak bırakılmış bağlantıya tıklayarak oyuna katılabilirsiniz.